Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuk göğsünden güzel bir sebzeli tavuk yapacağım fırında, fırın torbasında. Burada 750 gram tavuk göğsü var. Şimdi bunları doğrayacağım ve soslayacağım. Birkaç saat sosta bekleteceğim. O zaman daha çok güzel, daha çok lezzetli oluyor. Şimdi önce doğrayalım. Soslarsak tabii ki tavuk göğsü yağsız olduğu için sosladığımız zaman tadı daha güzel, çok lezzetli oluyor. Bu şekilde tavuk göğsünü doğrayıp hazırlayacağım. Sağlıklı, lezzetli, güzel bir yemek olacak. Tavuk göğsü biraz fazla geldi. Bir miktarını ayırdım. Şimdi 2 yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapıyorum. Burada 2 yemek kaşığı zeytinyağı var. Bunu da ekledim. Bugün misafirim gelecekti. Onlar da işleri çıkmış, gelemeyeceğiz dediler. Onun için biraz tavuk göğsünü ayırdım. Çünkü iki kişilik yapıyorum şu anda. Bir tatlı kaşığı dolu dolu değil kırmızı toz biber. Yine bir tatlı kaşığı dolu dolu değil tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığından daha az kimyon ilave ettim. Biraz salça ekleyeceğim. Çok değil. Yarım yemek kaşığı biber ve domates salçası. Bunlar çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Şimdi sarımsak ekleyeceğim. Sarımsak unutuyordum. Burada çekilmiş buzlukta olan sarımsağımdan bir tatlı kaşığı dolu dolu ekliyorum. Sarımsağı bu şekilde hazırlıyorum. Çok çok güzel oluyor. Kolaylık oluyor. Tavuğumu sosladım. Şimdi iyice sosunu yedireceğim. 3-4 saat kadar üzerini kapatıp buzdolabında bekleteceğim ki gayet lezzetli bir yemeğimiz olsun.
Salçamız iyice bir ezilsin. Şu anda hazır. Bunu artık yapacağım. Burada buzluktan çıkarttım. Bir su bardağı bezelye, bir adet patates iri boy, birkaç tane küçük boy soğan, 2 havuç. Bunları doğradım, yıkadım, doğradım, hazır. Şimdi biraz kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Yine biraz tuz ekleyeceğim. Tavuğu ilave ettik ama yeterli gelmez. Bir çay kaşığı kadar. Karabiber ekleyeceğim. Çok aşırı da baharatlı olsun istemiyorum. Burada tavuğum da dinlendi. Gayet de güzel oldu. Tavuğun içerisindeki sos yeterli gelecek. Sadece biraz yağ ekleyeceğim. Burada sade yağım var. Sade yağ ekleyeceğim. Önce bir karıştıralım. Çok lezzetli, besleyici bir fırın yemeği olacak. Dolu dolu bir yemek kaşığı sade yağ ilave ettim. Dolu dolu bir yemek kaşığı biber sosu. Yazdan yaptığım kapya biber sosu. Bunu da ekledim. Şimdi fırın torbasına yerleştireceğim. Fırın torbasına şöyle bir tatlı kaşığı kadar un ilave ettim. Her tarafına gelecek şekilde unu yaydım. Fırın torbasına yerleştiriyorum. Torbaya yerleştirdim. Yarım çay bardağı da su ilave ettim. Şimdi kapatıyorum.
Tepsime yerleştirdim. 200 derecede fırınım sıcak. Hemen atıyorum. İşte şimdi şöyle bir gayet güzel pişmiş. Harika olmuş. Şöyle bir bakalım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle tepsiye alıyorum. Lokum gibi, soğanlar bile lokum gibi pişmiş. Ekonomik, gayet lezzetli, sağlıklı, güzel bir yemek. Ama aşırı derecede sıcak. Yemeğimiz hazır. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.